Bir ürünü ya da hizmeti pazarlarken hani herkese ulaşmaya çalışmak aslında çoğu zaman kimseye tam ulaşamamak demek, değil mi? Bunu hiç düşündünüz mü? Müşterileri anlamak, özellikle de farklı grupların farklı beklentileri olduğunu fark etmek bence başarının ilk adımı. İşte tam bu noktada pazar bölümlendirme dediğimiz şey devreye giriyor.
Kesinlikle öyle. Zaten pazarlamanın o meşhur STP'sinin de ilk adımı bu. Bölümlendirme yani segmentation, sonra hedefleme, targeting ve konumlandırma, positioning geliyor. Biz bugün Kellogg School of Management'tan Kent Grayson'ın yaklaşımına bakacağız biraz. Özellikle de pazarınızı ihtiyaçlara göre nasıl bölebileceğinize dair dört adımlık pratik bir süreci konuşacağız. Temel amaç ne? Belli bir grup müşteri için mükemmel olanı sunabilmek.
Kulağa çok mantıklı geliyor. O zaman hemen başlayalım isterseniz. Bu dört adım nedir tam olarak? Sanırım ilki müşteri ihtiyaçlarını, hedeflerini, sorunlarını anlamak. Yani ihtiyaç temelli bölümlendirme dediğimiz şey.
Aynen öyle. Her şey müşterinin dünyasına girmekle, yani müşteri içgörüsü dediğimiz o şeyle başlıyor. Müşteri için mükemmel çözüm ne anlama geliyor? Bunu anlamak lazım. Grayson bunu üçe ayırıyor. Pratik ihtiyaçlar, bildiğimiz somut işlevler, mesela küfü temizlemek gibi.
Tamam.
Deneyimsel ihtiyaçlar, satın alma süreci kolay mı, keyifli mi ona bakıyor. Ve üçüncüsü de sembolik ihtiyaçlar. Yani o ürünü almak kişinin kendini nasıl hissettiğiyle ya da başkalarının onu nasıl gördüğüyle ilgili. Hani prestijli bir danışmanlık firmasıyla çalışmak gibi mesela.
Anladım. O fayans temizleyici örneği burada iyi oturuyor galiba. Pratik olarak temizliyor, evet. Belki hoş kokusuyla bir deneyim sunuyor.
Hı.
Ve misafirlere temiz bir ev gösterme isteğiyle de o sembolik ihtiyacı karşılıyor, doğru mu?
Aynen öyle. Peki şirketler bu farklı ihtiyaçları nasıl keşfediyor? Sadece tahmin mi ediyorlar yani?
Evet, nasıl buluyorlar?
Yo, tahminle olmaz o iş. Genellikle keşifsel araştırmalar yapılıyor. Anketler, derinlemesine mülakatlar, hatta bazen müşterileri gözlemlemek bile gerekebiliyor. Kilit nokta şu, müşterinin neden satın aldığına odaklanmak. Mesela protein içeceği örneği. Herkes aynı nedenle almıyor, değil mi?
Doğru.
Kimisi kas yapmak istiyor, yani yüksek protein arıyor. Kimisi de kilo vermek için kullanıyor. Çünkü yüksek proteinin tok tuttuğuna inanıyor belki de. Yani bakın, aynı ürün ama altında yatan ihtiyaçlar farklı.
Anladım, anladım. Önce nedeni çözmek lazım. Peki ikinci adım ne o zaman? Müşterilerin şu anda ne yaptığına mı bakıyoruz?
Tam olarak bu. Mevcut çözümleri anlamak. O ihtiyaçlarına göre ayırdığımız gruplar var ya, işte o grupların her birine daha yakından bakıyoruz.
Evet.
Şu anda ne kullanıyorlar? Sizin doğrudan rakibinizin ürününü mü?
Yoksa bambaşka bir şey mi? Mesela protein içeceği yerine ne bileyim özel bir diyet mi uyguluyorlar? Ya da belki zaten sizin ürününüzü kullananlar da vardır.
Peki bu aşamada ne tür sorular sormamız gerekiyor? Nelere odaklanmalı?
Dört tane kritik soru var aslında. Birincisi, hangi çözümler kullanılıyor onu netleştirmek lazım. İkincisi, bu ihtiyaç ya da sorun müşteri için ne kadar önemli? Yani aciliyeti ne? Mesela yapıştırıcı üretiyorsunuz diyelim. Rüzgar erozyonunun çok sorun olmadığı bir yerdeki çiftçi için ürününüzün önemiyle tıbbi bantın hayati olduğu bir hastane için önemi aynı olmayacaktır.
Hı hı, tabii.
Üçüncüsü, mevcut çözümlerden neden memnun değiller? Nerede bir açık var? Mesela protein içeceğindeki şeker miktarı, kilo vermek isteyeni, kas yapmak isteyene göre daha çok rahatsız edebilir.
Doğru. Odak noktaları farklı.
Ve dördüncüsü de mevcut çözümde sevdikleri, vazgeçmek istemedikleri şeyler neler? Bunu da bilmek önemli.
Tamam, ihtiyaçları anladık, mevcut durumu da çözdük. Şimdi galiba işin biraz daha finansal tarafına geliyoruz. Üçüncü adım. Her segmente bir değer atamak. Yani hangi grubun peşinden gitmeye değer olduğunu anlamak.
Evet, burası işin matematiği biraz. Dört temel girdiyle her segmentin potansiyel değerini tahmin etmeye çalışıyoruz. Bir, o segmentte tahminen kaç müşteri var? İşte pazar araştırmaları, Statista gibi kaynaklar burada devreye giriyor.
Anladım.
2. Müşteri başına ne kadar gelir veya brüt kâr bekleyebiliriz? Burada müşteri yaşam boyu değeri yani GLV dediğimiz kavramda düşünülebilir tabii. 3. Tahmini dönüşüm oranı ne olur? Yani o segmentteki müşterilerin ne kadarını kendimize çekebiliriz? Bu bazen pazar testleriyle bazen de tahminle bulunur.
Hı hı.
Ve 4. O segmente özel pazarlama yapmak, belki Ar-Ge yapmak gibi sabit maliyetlerimiz ne olacak? İşte bu girdilerle bir segmentin toplam potansiyel satışını, karını filan hesaplayabiliriz.
Pazarlamacıların bu finansal tabloyu ortaya koyabilmesi kritik tabii. Peki, geldik son adıma. Güvenilir segment göstergeleri bulmak. Şimdi ihtiyaç temelli gruplar oluşturduk, çok güzel ama bu insanları gerçek hayatta, sokakta, internette nasıl tanıyacağız?
İşte en can alıcı sorulardan biri bu. Segment göstergeleri dediğimiz şey burada devreye giriyor. Bunlar ne? Bir müşterinin bizim belirlediğimiz o ihtiyaç grubuna ait olma olasılığını gösteren kolayca ölçülebilen özellikler. Yaş gibi, gelir gibi, yaşadığı yer, şirketler için konuşuyorsak sektör, çalışan sayısı gibi. Şey örneği güzeldi, lösemi ilacı pazarlıyorsanız, doktorun onkolog unvanı sizin ilacınızın işe yarayacak hastalara sahip olma ihtimalini arttıran iyi bir göstergedir mesela.
Mantıklı.
Peki bu göstergeleri nasıl bulacağız? Sadece tahmin mi?
Üç temel yol var diyebiliriz. Birincisi, evet, bilgi ve mantıklı tahmin yürütmek. Hani onkolog örneği gibi. İkincisi, kantitatif araştırmalar yapmak. Anketlerle mesela hangi özelliklerin hangi ihtiyaçlarla daha çok ilişkili olduğunu, yani korelasyonunu test etmek. Spor salonu üyeliği ile protein içeceği kullanımı arasında bir bağ var mı gibi.
Tamam.
Üçüncüsü de özellikle dijital pazarlamada çok kullanılan benzer kitleler, yani lookalike audiences. Elinizdeki mevcut iyi müşteri listenizi alıp Facebook gibi bir platforma veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bana bunlara benzeyen yeni insanlar bul. Platformda o insanların ortak özelliklerini bulup benzerlerine ulaşıyor.
İlginçmiş.
Ve bu göstergeler sadece o müşteriyi bulmaya yaramıyor, aynı zamanda pazarlama mesajınızı da onlara göre uyarlamanıza yardımcı oluyor.
Evet, bu göstergeler önemli anlattığın gibi. Ama bir de sıkça duyduğumuz başka bölümleme türleri var. Hani coğrafi, demografik, davranışsal gibi. Onlar nerede duruyor bu resimde? Onlar da sadece gösterge mi oluyor o zaman?
Çok iyi bir noktaya değindin. Evet, coğrafi, demografik, firmografik bu şirketler için, davranışsal, geçmiş alımlar, web sitesi etkileşimi vesaire. Hatta psikografik, değerler, yaşam tarzı gibi birçok başka yaklaşım var. Ama Kent Grayson'ın da vurguladığı gibi bunlar çoğu zaman altta yatan ihtiyaçların birer yansıması ya da göstergesi aslında. Tek başına yaş grubuna ya da yaşadığı yere göre hedefleme yapmak, eğer müşterinin neden satın aldığını anlamıyorsanız yanıltıcı olabilir, boşa kürek çekmek gibi bir şey.
Anladım. Peki bu bölümlemeyi ne kadar daraltmak lazım? Yani çok mu geniş tutmalı yoksa iyice özele mi inmeli? Hani şu araç içi sürücü takip teknolojisi örneği vardı ya, tüm şirketleri mi hedeflemeli yoksa sadece taksi şirketlerini mi? Hatta belki sadece belli bir bölgedeki, ne bileyim sadece sarı taksileri mi?
Bu tam bir denge işi, hassas bir terazi. Segmenti ne kadar geniş tutarsan potansiyel pazar o kadar büyük olur tabii. Ama o zaman da grup içindeki farklılıklar artar. Herkes için mükemmel olmak zorlaşır, dönüşüm oranları düşebilir.
Hı hı.
Segmenti çok daraltırsan, yani niş bir pazara odaklanırsan, o küçük grubun çok özel bir ihtiyacını gerçekten anlayıp müthiş bir çözüm sunarsan, dönüşüm oranın çok yüksek olabilir. Ama tabii pazarın küçük kalır ve belki de sadece o nişe odaklanmış başka daha keskin rakiplerin alabilir. Bir de mikro bölümlendirme var tabii. O genelde belirlediğin bir ihtiyaç segmenti içindeki kişilere davranışlarına göre daha da kişiselleştirilmiş mesajlar yollamak anlamına geliyor.
Anlıyorum. Yani özetle bu dört adımlık süreç, müşterileri sadece kim olduklarına göre değil, asıl önemlisi neden satın aldıklarına göre anlamak için gerçekten çok sağlam bir yol haritası sunuyor gibi.
Eğer pazarlama stratejilerinizi gözden geçiriyorsanız bu adımlar bayağı kritik duruyor.
Kesinlikle. Yani tek bir doğru bölümlendirme yolu var diyemeyiz belki. Ama müşteri içgörüsüne, yani o neden sorusunun cevabına dayanmayan yaklaşımlar açıkçası genelde pek verimli olmuyor. İhtiyaçları anlamak, pazarlama çabalarınızın gerçekten hedefe ulaşmasının, geri dönüş sağlamasının anahtarı diyebiliriz.
Sadece görünen özelliklerine, hani yaşına, işine, gelirine değil ve davranışlarının veya yaptıkları seçimlerin ardındaki temel ihtiyaçlara odaklansaydınız, onlarla kurduğunuz iletişim veya onlara sunabileceğiniz değer nasıl değişirdi acaba?